Bakanlığı Sözcüsü Jen Psaki günlük toplantısında Kerry ile Davutoğlu arasındaki telefon görüşmesinden söz ederek başladı. İki bakanın Musul'da giderek bozulmakta olan güvenlik durumuna ve Türkiye'nin Musul Başkonsolosluğu'na düzenlenen baskına yönelik ortak kaygılarını dile getirdiklerini belirten Psaki, saldırıyı en güçlü biçimde kınadıklarını söyledi.
Bu planları yapmıyoruz. Bir takım spekülasyonları ben duyuyorum. Değişik tartışmalar değişik konularda yapılıyor.
Psaki, konsolosluk çalışanlarının alıkonulmasına yönelik kaygılarını da dile getirerek Türkiye'nin kaçırılan diplomatik personelinin bir an önce serbest bırakılması noktasında Türkiye ve uluslararası toplumun çağrılarına katılıyoruz dedi.
We share and longstanding, and that we don't support the export or sale of oil the approval of the federal Iraqi government. And as you know, this exposes those who are undergoing this effort to potential serious legal risk.
Amerika'nın IŞİD terör örgütüne karşı Irak hükümeti ve yerel güçlerle işbirliğini sürdüreceğini belirten Psaki, Türk ve Irak hükümetleriyle kontak halindeyiz
I've seen those reports. I've seen the same concerns previous reports of another.
So these two tankers that are in the international waters, as we know, are you coordinating with other countries not to buy these oil tankers, or are you doing anything
ve gerekli yardımı yapmak için hazır bekliyoruz diye konuştu. Psaki, Türkiye'nin NATO'yu olağanüstü toplantıya çağırmasına ilişkin soruyu da şurası açık ki yaşananlardan Amerika olarak endişe duyuyoruz diye yanıtladı.
Well, our position, as we've stated.